Hepinize selam arkadaşlar. Ben Mert Azirelia. Bugünkü videomuzda özlediğiniz Azir oynuyorum. Bir 3-4 videodur atmıyorum sanırım. Herkes yazmış. Azir nerede, Azir nerede, Azir'i seviyoruz falan. Bu arada kostümümüz efsane. Yanımda Orhan var. Hoş geldin Orhan. Mordekaiser Orhan bu arada.
Hoş bulduk arkadaşlar. Herkese merhaba.
Elektro gitarın güzelmiş kardeşim.
Teşekkür ederim. Senin kostümün güzelse bizimki de güzeldir.
Orhan'ı zümrüt yapacağız arkadaşlar. Bakalım bu plat belasından kurtarabilecek miyiz Orhan'ı?
İnşallah.
Abi şu minyonların agrosu çok fazla ya. Çok fazla abi agrosu. Bu kadar yüksek olmamalı ya. Yani Azir'in mesafesini bile hiçe sayıp bu kadar uzaktan gelmeleri falan. Güzel takas. Güzel takas girdi adam. Tamam, o minyonu kaçıracaktır diye düşünüyorum. Tamam. Şimdi manamızı kontrol edeceğiz. Manamızı kontrol edeceğiz. Bunu böyle bir 4-5 levelde kesme potansiyelimiz var arkadaşlar. Ignite'ımızla beraber. Her Z'de yaptığımız gibi buna da yapacağız diye düşünüyorum. Tamam. W'sunu bunun için harcaması çok kötü oldu. Büyük minyon kaçırdı bana vuracağım diye. Arkadaş. Benim hoşuma gider. Orhan'ı bayılttılar. <laughs>
Kalkan bastım ama pasifi çok kötü ya kardeşim. Bu adamın pasifi.
Mana akış yüzümüzü çalıştırdık yine. Manamız dolmak üzere. Burada güzel bir hasar bırakalım. Ya onu yemeseydim iyiydi bak işte. Onu yemeseydim çok iyiydi bak. 14 CS'te kaldı arkadaş. Bayağı darladık burada. Tamam. Şimdi bir W sıçra kombosu falan gelebilir. O yüzden manamızı kesinlikle harcamıyoruz daha fazla. E'miz bize lazım kesmek istiyorsak. Şu an W'su yok değil mi onun? Abi Z kesen Azir mi olur ya? <laughs> Ya koridor çok kötü kaldı. Burada Lee Sin gelecek, beni kesecek değil mi şimdi? Ne olur gelme Lee Sin.
Tabii efendim.
Adamla takasları çok güzel kazanıyorum. Hiçbirini yemiyorum kritiklerini ama.
Aatrox birazcık lane'de güçlü bir şampiyon kanka ya. Olur öyle.
Kanka pasifi azami can dolduruyor ya bak.
Şu an bakamıyorum. Lee Sin bana gelirse diye elim sıçrada bekliyorum şu anda. Zed dolanmış beni kesmek için ta nerelerden gelmiş. Arkadaşa bir tebrik. 2-0 Kaysa mı? Anladım abi.
Bak, deminden şimdiye geldim.
Lan adama düz vursam daha iyiydi. Q'yle adamdan uzaklaştırdım şeyleri.
Adam erken altı oldu. O Lee Sin de gelmiş, iyi base atmışım ha. Şu an senin çalıda galiba.
Set de 6 oldu. Şu anda birazcık geri duralım. Sıkıntıya girmeyelim. Şuraya bir totem atmak istiyorum ama ultim var. Kule dibine atarım gelirse. Buraya ward gelmiş. Çok güzel hasar. W'sunu falan atarsa ultimizi ultisine saklayacağız arkadaşlar Zed'in. Öbür türlü sıkıntı yaratır bize, onu söyleyeyim. Tam şöyle bıraktım ve öldürdüm. Bunu yapmasaydık ölmüştük. Elim hala sıçradı Lee Sin gelirse diye bekliyorum, böyle bir anda sıçra Q falan denerse diye.
Aatrox yok kanka ama sana geleceğini zannetmiyorum. Geldi buraya. Yürümüş, lane'e yürümüş.
Lee Sin geldi. O plakayı aldım. Tamam. Beni görmeden ben buraya geçtim. Elim sıçradı hala. Bir şey diyeyim mi? Çok güçlendim şu anda. Çok güçlendim. Sanıyorum buradan oyunu vermem ya. Büyük konuşmayayım ama buradan artık vereceğimi düşünmüyorum arkadaşlar. Hayır.
Bağırma lan milletin içinde!
Hayır abi. Minyon kaçırdım ya. Büyük minyon gitti.
Q kaçırdım.
Deadsiz'de de kaç defa SS'lemem gerekiyor abi. W'nu öyle kullanırsan ne olur Zed'cim? Ölürsün. Burada öleceğini beklemeyenler hemen şu an abone ola bastılar. Benim Liandry'm bitti şu anda. İsim benim base'imi bozmazsın değil mi? Bir tur daha atayım öyle gideceğim ya. Bir tur daha edeceğim çünkü niye etmeyeyim.
Bana doğru mu geliyor Lee Sin? Nehirde bir savaş olacak. Canım az, gelemiyorum. Aatrox ışından attı ama kuleye attı.
Tamam, kanamayı ölür mü? Ölür de aslında kuleye. Burada Zed'den bir takas yiyebiliriz. Zed orada, o taraflarda dikkat et kanka. Adamı takiplemiş oraya kadar. Hasta. Zed buraya gelirse kesebilirim. Ultim var. Tüm plakaları da aldım buradan. Uf, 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 uf. Neler yapıyorum ya. Kuleyi de alayım da öyle gideyim madem. Buraya doğru durayım. Kayısa bir şey atarsa dodge'lamış olalım. Kuleyi aldım ve 2 vs 1 yaptım. 5-0 oldum abi. Mükemmel devam ediyoruz. Mükemmel devam ediyoruz. Nice. <laughs> Kulemden bir tane hit yedi, cana bak. Beni kesmeye mi geliyor? Umarım yetişirsin ya W'un yokken. 3K gold'um oldu. Direkt Rabadon'a gidiyorum abi. Direkt. Bot bile almadım. Direkt Rabadon'un itemlerini aldım. Ne durumdasın kanka? 0-1 88 gayet iyisin. Gayet iyisin. Eline sağlık.
Ama bocalıyoruz kanka. Çok çok can yeniliyor ya. Ağır yere de alamadım lan.
Yani Bramble Vest alsan aslında güzel olur.
Ama iyi dayanıyorum.
Bu adam burada ejder alıyor abi. Niye kimse gelmiyor buraya?
Oğlum ne vuruyorum ya. Kanamaya ölecek mi o?
Lee Sin geldi. Zed de geliyor kanka. Viego'yu kesecek.
Ejderi alıyorum. Ejderi alıyorum. Ejder alan. <laughs> Burada ne durumdalar abi? Canları var ya.
Bizim bota da yardım lazım. Jinx tilt olmuş.
Ya tilt olsun, önemli değil. Ben buraya niye sıkıştım abi, hareket edemiyorum. Çok vuruyorum şu anda var ya. Öyle böyle değil. Çok fena kastım. Orada orman mı alıyor? Ben mi yanlış gördüm?
Kanka sen ejderi alırken adam midde ölüyordu. Düşün yani.
Abi görüş gitti, vuramadım. Görüş gitti, vuramadım adama. Neyse. Ignite atmaya çalıştım, onu da atamadım abi. Bot sana geliyor Lee Sin. Sana geliyor Lee Sin. Dikkat et. Lee Sin sen de kanka şu anda. Tam şurada. Şu Rabadon bitsin, öyle base atayım ya. Uf.
Baba yaga.
Oğlum korktum lan. <laughs>
Neyden korktun? Baba. Ha sen.
Senden korktum kanka. Baba diye. <laughs> Oğlum titredim resmen.
<laughs>
<laughs> Lee bak, tek atarım sana. Sana tek atarım Lee. Kaşınma. Ölmeyeyim ya. Tamam. Güzel sıçrayla falan iyi bir şeyler denedi de. Lee Sin bana mı geliyor? Rabadon'um bitti benim. Şu Jinx'i mütele ya. Armut bağırıp duruyor sabahtan beri. Şu an dokunduğum ne olur biliyor musun kanka? İkiye bölerim yani. O mızrakla ikiye bölerim. Şuna bir vurayım bir. <laughs> Kayısıya bak. <laughs> Adam direkt yön değiştirdi. Artist artist geliyordu.
Kanka senin bu Azir'in niye bu kadar kalın geliyor insanlara?
Ya bu oyun ayrı bir kalın kanka. Bilmiyorum kanka, sakin kalıyorum. Tilt olmuyorum galiba o yüzden.
Bence insanlar Azir'e de çok alışık değil yani midde hep Zed, Yasuo tarzı karakterler dürtmen tilt ediyor insanları büyük ihtimal.
Aynen öyle, aynen öyle. Muhtemelen geliyorum oraya. Botum yok ama gelip gelmeye çalışıyorum. Adamlar benim geldiğimi mi görüp bu kadar geri gittiler? Yoksa <laughs> oğlum şu an var ya. Tamam, şuna bir tane vur. Sıkıntılara girdik, canımız az. Shutdown'u vermeyelim abi.
Bot fitliyor.
Vallahi ya, bu ne kardeşim ya. Sen bayağı ölmek istiyorsun ha.
2-1'le nasıl?
Sendeki bu hasar ne lan? FF gelir, ben sana söyleyeyim.
Ya gelmesin ya. Ne güzel eğleniyorum şu anda.
Oğlum bir de adamlar <laughs> eğleniyormuş, sen onu düşün.
<laughs> FF atma.
Mızrak delip geçiyor mızraklar.
Adamsın. Güzel korudu Lulu bu arada. Ya Zhonya alayım direkt. Zhonya'nın alt parçasını alayım. Bir tane de bot alayım abi. Çok shutdown veriyorum şu anda.
Aynen kanka, shutdown. Bir de KDA'yı bozma.
2-1 olmuşsun Orhan kardeşim.
Ondan diyorum ya, top fitliyor şey. Bak asistsiz kestim bir de.
Yargı dağıtıyorsun.
Dediğin gibi ya, late'te güçleniyorum zaten. Minyonuma baktım. İyileştirme azaltmayı alınca da zaten savaşı kazanmaya başladım.
Ben burada öldüm galiba. Biraz şımardım. Shutdown'ımı verdim galiba. Evet. Kim aldı? Kayısı aldı shutdown'ı. Oo, 7-2 Kayısı benim shutdown'ı aldı. Bak şu an satmış olabilirim oyunu birazcık. Birazcık değil, bayağı sat.
Oyunu sıkıntı.
Şu an sıvadım, 2 kilo bıraktım ortasına vadinin yani, öyle söyleyeyim.
<laughs>
Adam beni baitliyormuş. Biliyordum baitlediğini aslında. Hani baitlemiyordur diye düşünmedim kesinlikle. Ama o kadar kasmışken bir limit test deneyeyim dedim. Acaba ne olacak falan. Öldüm.
Olur, insan bir öne geçince bir şey geliyor ister istemez.
Ben şu topa gideyim abi, kule açayım. Benim ne işim var TF'de falan. Hazır dediğin erken oyunda ne yapar abi? Gider kule açar. Farm alır. Burada tek başına kalan bir Rel mi var orada? Gel buraya gel. Gel bana şekil şukul yapıyordun. Gel buraya. Botum yok, yetişemiyorum sana. 10, 12 saniye var EM. EM 12 saniye. Kanka sana getiriyorum adamı. Kanka sana getiriyorum. Kapat. Kapat kanka.
Kapatıyorum.
Neredesin? Kanka sana getiriyorum.
Tepeden geliyorum. Tamam.
Tamam.
Ama nasıl getirmek bu? Yolda <laughs> ulaştıramadan paketi patlattım.
Özür dilerim. Kargo yerine ulaşamadı ya. Üzgünüm kanka. Yine mi abi? Yine kaç kişi geliyorsunuz ya buraya? Neyse tamam, benim kulem alıyormuş oraları. 14 level oldum.
Bizim bot da biraz toparlamış.
Abi ben botumu bitiremiyorum. Bak şimdi Zhonya bitti. <laughs> İtem bitirmekten bot bitiremiyorum. Atak speed'im 0. Adama niye işkence ediyorsun? Yazık değil mi?
Oyun başı o da bana ediyordu. Ama ben burada yattım galiba.
Botta sürekli fight yapıyorlar. Ha, Kaysa mı geldi? Kaysa bir tık sıkıntı abi.
Öyle bir hasar yok. Azemican vuruyor ya, AP vuruyor bir de çivili çıktım ben.
Hı hı. Zed ne yapıyor orada?
15 saniyem var. Topa yetişebilir miyim acaba ya? Düşmese bari kule. Işınlanım var ama yok. Peki.
<laughs> Abi çok keyifli şu anda ya. İnanılmaz keyif alıyorum. Geldim oraya, geldim oraya.
Oy.
Atakan'a bile barbar vuruyordum şu anda. Öyle bir atak var ki. Şu anda 600 AP oldum. Dakika 21. Biraz fazla kastık galiba ya. Ultim, Zhonya'm, sıçram var. Burada bir plays dener miyiz?
Kayserel tapta ben geri vites attım.
Zed bayıldı.
Üf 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 üf. Abi bu çar nasıl sevilmez şimdi ya? Şimdi nasıl sevmeyeceksin abi bunu? Aç aç inhibitörü aç. İki tane aynı anda açılabilir arkadaşlar bu arada, onu söyleyeyim. Dakika biraz erken ama iki tane açıyorsanız açabilirsiniz. Bitirme bitirme. Çok keyif alıyorum, dur. Banshee bitirelim abi. Var mı AP karşıda? Kaysa var. Rel var. Banshee bitireyim abi ben. Ya da bir çılgınlık yaptım abi.
3 kişi araya aldı.
Kanka buraya ne edit koyacağımı tahmin ettin mi? Seni izliyordum o sırada. Oraya bir edit koyacağım ben.
Çok can yakar.
Bir tane müzik koyacağım oraya. Ünlü bir sitenin müziğini koyacağım.
<laughs> Olur. Olur ama öyle bir şey oldu zaten orada. Ama fark ettiysen ben de kaçmadım. Hani kaçınılmazsa oynadım yani.
Aynen. Aynen aynen. <laughs> Orada kuleye gidecek. Kule istiyor.
Yakaladınız bence.
Oradan kardeşim tam olarak nereye gidiyorsun?
Bak, deminden şimdiye geldim.
Kanka Cem Yılmaz'ın Arog filminde bir şey var ya, deminden şimdiye geldim diyor ya, onun gibi oldu.
He.
<laughs> Aatrox deminden.
<laughs>
<laughs>
Bir gelin bir şey deneyeceğim ya. Bitirelim mi ya? Bu kadar işkence etmeyelim. Adam minyon arasından ne güzel vurdu.
Kanka geldim oraya.
Benim
Aatrox'u aldım sen. Gerisini halledersin.
tabii ki. Eline sağlık. Güzel kurtardın. Nice.
FF geldi bu sefer ya. Daha dağıtmıyorlarsa. Ölecek orada bak.
<laughs> Neyse hadi biz bitirelim bitirelim. Bu kadar uzatmaya gerek yok. Beyze keseyim mi onu?
Kes bakayım.
Aa, bir tane daha çıkmadı.
Tanklayayım mı? Tanklıyorum tank.
Daha tanklama tanklama ki ölmez. Tamam.
Kesti oğlum ya. <laughs> Lan şey bitti. Yeni bir kule doğdu.
Ya abi şansımıza tüküreyim. Ultiyi de attım biliyor musun bitti diye. Tamam. Nice. Kardeşim eline sağlık.
Sana veriyorum tabii ki. Senin nasıl eline sağlık kardeşim.
Bulu kardeşimiz bize mid lane'i saldığı için teşekkür ettik ve onu da verdim.
Pişman olmadı kardeşim adam.
Abi 17K gold'la <laughs> Zed'i 2'ye katlamışız. Yani bayağı keyifli maçtı. İkinci maça geçelim. Hepinize selam arkadaşlar tekrardan. İkinci maçta birlikteyiz. Rünlerden yenilmez girdim bu sefer. Zafer girdim. Aynı zamanda Vadi Yaranlı, Başmelek Asalı böyle değişik bir build yapacağım. Çünkü karşıda full engage bildiğiniz dördü de üstümüze atlayan şampiyonlar var. Karşımızdaki Lissandra Zümrüt, bilginiz olsun.
Burada Lissandra'yı birebir de kesme şansımız imkansıza yakın diyebilirim. Abartmıyorum bu arada. Sadece farm'a odaklanacağız. Arındır girdim gördüğünüz üzere. Ben Lissandra'ya karşı genelde arındır giriyorum arkadaşlar. Mana akış yüzüğümü tetikledim bu şekilde. Minyondan atacak. Atmasın. Boş yere mana harcadık ya. Dodge'ladık onu. Tamam. Lissandra maalesef ultisiyle bizi inanılmaz counterlayan, aynı zamanda counter pick'imiz zaten kendisi de. Biz burada farm'a yatıp farmda kendimizi öne geçirmeye çalışacağız. Buna vurmasaydın iyiydi ya. Devam edelim. Mana akış yüzüğünü tetiklememiz gerekiyor sürekli. Bunu ben nasıl yedim ya? Ops, manamı harcamasaydım iyiydi. Boş yere gitti manamız. Burada base'lemem gerekiyor. Daha fazla duramam. Yani manası yok, durabilirim aslında. Bu da base'e gidecek, o yüzden lane ittirmeye çalışıyor. Çok zorlama, manam yok. Burada hızlıca lane itmeye çalışacağım başarabilirsem eğer. Çok güzel. Güzel. Bayağı iyi oldu. Devam edelim. Burada base'e basarsam sanıyorum yetişemez. Büyük minyon kaçırdı. Ben hızlı bir şekilde geri geleceğim abi. Direkt baş melek asası için itemlerimi alıyorum. Z 2-0 olmuş. Okey. Mana akış yüzüğümüzü alalım. Devam edelim. Bunu nasıl kaçırdım ya? Ne oluyor? Aa, ne oluyor? Bu ne? Ne oluyor lan? Net gitti. Ne oldu abi? Çıkıp tekrar gireceğim. Bağlantı koptu abi, şaka gibi. Ne oluyor lan? Niye böyle bir şey oldu? Benim niye bilgisayar takılmaya başladı onu anlamadım. Tamam, devam edelim bakalım. Devam edelim bakalım. Tamam, çok güzel. Hepsini aldık. Burada darlayabilir. Ona yapacak bir şeyimiz yok maalesef. Şu an çok iyi iş çıkarıyoruz Lissandra'ya karşı, onu söyleyebilirim. Lissandra boylu boyuna bizim CT'miz sayılabilir. DC'leri olsun. Sıçrasını aldık mı burada? Bilemedim. Yok, alamadık. Yani yenilmezimiz olduğu için birazcık vurduk ama şu an sıçra ulti yapsa şeyim hazır. O yüzden çok sorun değil. Ops. Geliyor direkt.
Yat bakayım aşağıya. Arındırı boşa almadık biz. Oo, burada öldüm mü? Abi hayır ya. Direkt Vadi Yaran çıkaracağım arkadaşlar çantadan. Ve saldırı hızımızı da alalım. Yani Zed'e 6'dan önce 2 kill verirseniz böyle domine eder abi. Güzel hasar vurduk da Zed falan buralarda. Şuraya bir totem atacağım. Bir de şuraya atacağım. Oradan bir yerden gelecek çünkü Zed. Ay büyük kaçırdım. Çok güzel ya. Çok güzel ulti attık arkadaşlar. Ulti attığımız için W yemedik ve yaşadık. E atabildik aynı zamanda. Çok güzel oldu bu. Zümrüt Lissandra. Zed bana gelir mi ya? Şuradan bir plak almak istiyorum abi. Ama bunlar halledecek. Ben kaçtım. Burada base'e bastım. Baş melek, Vadi Yaran, Zhonya'ya tarzı bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bunu alamadık. Arındırım geliyor. Burada güzel bir hasar bıraktık. Arındır'ı seçmemin sebebim arkadaşlar hem Lissandra var hem de Ashe var. Yani Ashe'in ultisi falan da bizi bayağı bir bozuyor. Arındır oynamayı tercih ediyorum ben. Tamam abi, adamı kulenin dibine hapsettik. Minyonlardan skill yemediğimiz sürece problem yok. Arındır var zaten, her türlü çıkacağız buradan. Tamam, minyon da kaybettiriyoruz bir yandan. Şu an Zed de ölü ama ben şuraya bir totem atayım. Güzel hasar, güzel hasar, devam edelim. Evet, buraya geliyor. Çok mu zorladın gibi? Birazcık fazla zorladın gibi. Tamam, devam edelim. Yasuo burada ne geziyor abi?
Ben nereden bileyim?
Yasuo burada ne geziyor abi? Anlamış değilim. Okey. Burayı alabilir miyim Lissandra gelene kadar? Bence alırım. Ultisi yok galiba. Minyonlara vurmasın. Burada tehlikedeyiz. Kai'Sa falan da buraya gelmiş abi. Kai'Sa burada ne arıyor oğlum? Neyse ilk kuleyi aldım ben. Yatın bakayım aşağıya. Ups, ultiyi gördüm, hemen dodge'ladık.
Şu kuleyi de alalım abi. <laughs> Adamın gözünün içinde baka baka kuleleri alıyoruz.
Annenin.
Q'ları öyle bir dodge'ladım ki adam hortum çıkaramadı. Bir an öldüm sandım ama o Q'ları dodge'lamasaydım muhtemelen ölmüştüm arkadaşlar. 3 kişiyi de aşağıda gördüm. Buradan devam ediyorum. Yasuo ölü. Ben o kuleyi şu anda parçalamam gerekiyor. Hemen alalım abi kuleyi. Bedava 700 gold mis gibi. Hemen ormanına giriyorum abi Zed'in. Hemen onu da geri düşürüyoruz. Zed gelmeden bunu da alır mıyız ya? Şuraya bir şey koyacağım. Zed gelirse direkt kaçacağız abi. E'mi atmıyorum. Tamam. Mavisini aldık Zed'in. Biraz kızdırdık galiba arkadaşı. Zed biraz kızdı galiba bize.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Abi. Abi burada nasıl görüş olabilir ya? Ya biri bana bunu açıklasın ya. Burada nasıl görüş olabilir abi? Olayın tuhaflığına bakar mısın? Bak şimdi. İkinci pozisyon bu. Bak görüşün beni gösterdiği yere bak. Bak şimdi. Bu ne abi tam olarak? Oğlum ben duvarın arkasındayım lan. Bravo Riot. Bravo Riot. Mükemmelsin Riot. Harikasın. Aynen böyle. Bug of Legends'a hoş geldiniz abi. <laughs> Bakacağım dedim. Gerçekten merak ettim, baktım arkadaşlar. Allah Allah. Eş oraya skill atmadı değil mi? Neyse problem değil, halledeceğiz bakalım. Allah'tan Atakan'ı aldık da Lissandra almadı. Abi ben hala o görüşe takıldım ya. Orada nasıl görüş olabilir abi? Ne ara gittin de oraya görüş attın? Ama hep böyle bir canda kalacak mısınız minyonlar? Bu kuleyi de aldık abi. 700 gold da buradan. Mükemmel oldu ya. Mükemmel oldu. Senin ultin yok. Oradan bize gelecek değil mi o? Yine mi abi? Yine mi? Gel gel. Gelsenize, bir şey deneyeceğim. Hala burada beni bekliyor olamazsınız değil mi? Yapma. Abi hayır. Yat bakayım aşağıya.
Ah be oğlum. Çok güzel play çevirdik orada da. Arındırım olsa orada çok daha güzel oynardım. Arındırım yoktu maalesef. Hepsinin ultisi gitti abi bunların. Üçünün de ultisi yok. Adamlarda büyü defansı kasan olmadığı için Zhonya Rabadon yapabilirim. Hiç de ihtiyacım yok. Bilginiz olsun. Bu arada gereksiz bir şekilde ağzım kuruyor. Sebebini anlamadım. Konuşurken zorlanıyorum şu anda. Oyunda olduğum için su almaya da gidemiyorum. Ben o Kai'Sa'yı az buçuk analiz ettiysem abi o oradan minyon dalgası itecektir diye düşünüyorum. Yanlış analiz etmişiz. Yo, doğru etmişiz. Kaçtım sandın değil mi? Zed falan şuradan çıkmaz değil mi ya? Korku filmi gibi. Kapkaranlık ortalık. Abi hayır ama ya. Her yerde ward olamaz abi. Her yerde nasıl ward var? Nereye gitsem görüş var abi ya. Her yerde nasıl ward olabilir abi? Bak burada yakalandık. Burada yakalandık. Başka bir yerde daha yakalandık. Oğlum her yerde nasıl ward olabilir ya aynı anda? Oo, orada da mı görüş varmış abi? Nasıl öyle bir nokta atışı olayı yapabildiniz oraya? Ah be oğlum. Orada W'mun üstünde olsaydı yenilmezden can yenileyip kesebilirdim. Hiç. Dünyayı su basmış ördeğin şeyinde mi diyorlar. İyi uykular. İyi uykular. Adamlar baron alıyordu az daha. Ben durdurdum. Komedi ya. Dalmasam adamlar baron alacaklar ha. Bir şeyler oluyor ama. Nerede o? Selamünaleyküm. Baskın basanındır. Uf, direkt tek attı adam buradaymış. My bad. Benim oraya gitmem trolldü bu arada. Counter eşleşmemize bir item diff attık arkadaşlar. Tam tamına bir item diff attık. Abi adamlar bana geleceğim diye baronu falan saldılar ya. Gel bakayım sen şöyle. Aynen kral. Aynen kral.
Naafiri'ye vereceğim abi. Miss Fortune'a vereceğim. Devam edelim. Miss Fortune bizden bir tık fazla vurmuş. Biz de ondan bir tık fazla altın kasmışız. Counter eşleşme olmasına rağmen bence güzel iş yaptık arkadaşlar. Ben bayağı faydalı bir video olduğunu düşünüyorum açıkçası. Hem değişik bir item dizilimi neye göre yapılmalı, ürünleri ne zaman değiştirmelisiniz. Hani bu sadece Azir için değil. Ezber şeyler yapmayın abi hiçbir zaman. Ezber item gittiğinizde genelde kaybeden taraf siz olursunuz. Karşıya bakın, karşıyı analiz edin. Ona göre ürün ve item dizilimi yaparsanız oyunu kazanma olasılığınız, abartmıyorum, %50 artar. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Mesela ben bu Seraph'ın kalkanı sayesinde, Seraph'ın şefkatiymiş bu. Seraph'ın şefkati sayesinde çok fazla kill aldım. Yani en azından kaç killim var? 9 killim var. Belki de 4 tanesini bu item sayesinde aldım. Belki de orada hani 2-3 vs attığımız durumlar oldu. Belki yenilmez sayesinde ve zafer sayesinde bunları alabildim. Yani bunları analiz etmeniz ve düzgün şeyi seçmeniz çok önemli. Umarım faydalı olmuştur. Umarım keyifli olmuştur. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.